Evet arkadaşlar, bir e, kalıtım sorusunun çözümünü beraber yapacağız. Şöyle, yandaki soy ağacında otozomal resesif özellikli bir hastalığın kalıtım seyri gösterilmiştir. Buna göre Ahmet ve İpek'ten dünyaya gelecek soru işaretiyle gösterilen bireyin sağlıklı bir dişi olma ihtimali nedir diye soruyor. Şimdi Ahmet burada, İpek ise burada. Şimdi İpek sağlıklı, İpek'in babası ise hasta. Hasta olduğu için hemen küçük a küçük a sembolizasyonunu yaptım. Annesi ise sağlıklı göründüğü için ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A'dır. Ama e, İpek sağlıklı olduğu için ve babası Murat'tan kesinlikle bir e, resesif aleli alacağı için küçük A gelecek. Sağlıklı olduğu için de büyük A gelecek. Yani İpek'in genotipi büyük A küçük A olmak zorunda. Ahmet'in genotipinde ise önce kardeşine bakacağız. Bir kardeşi hasta. Küçük A küçük A genotipine sahip. Bunun yanında Ahmet sağlıklı. Bu demektir ki Ahmet'in annesi ve babasında hem hastalık aleli bulunacak hem de sağlıklı alel bulunmak zorunda. O zaman Ahmet'in e, hasta olma ihtimal, ihtimali var. Şöyle e, çaprazlama yaptığımızda şu çaprazlamanın bir benzeri şu çaprazlamanın bir benzeri de Ahmet ve Ahmet'in annesi ve babası için de geçerli. Yani A A olma ihtimali de var. Ancak diyor ki işaretli olmamasından dolayı, taralı olmamasından dolayı biz bu e, olasılığı sınır dışı edeceğiz. Yani görmezden geleceğiz. O zaman diyeceğiz ki küçük a küçük a olma ihtimali yoktur. O zaman Ahmet sağlıklı olduğu için büyük A büyük A veya büyük A küçük A diyeceğiz. Bu çaprazlamaları daha sonra şurada yapıyoruz. Büyük A büyük A büyük A küçük A dediğimizde çaprazlama yaptığımızda buradaki bireylerin tamamı sağlıklı. Büyük A küçük A dediğimizde bu çaprazlamayı yaptığımızda bunlardan üç tanesi sağlıklı, bir tanesi sağlıksız. Şurada ise büyük A küçük A'yı tekrar yaptığımızda, çünkü büyük A küçük A iki defa karşımıza çıkacak çaprazlamadaki, şöyle yaparsak eğer şu şekilde Aslı ve Mert dediğimizde büyük A küçük A büyük A küçük A diyeceğiz. Çaprazlamayı yaptığımızda büyük A büyük A büyük A küçük A, şurada büyük A küçük A küçük A küçük A. Ancak hasta olmadığı için Ahmet, bunu kesinlikle göz ardı edeceğiz. O zaman büyük A büyük A genotipimiz bir bölü üç, büyük A küçük A genotipimiz iki bölü üç olacak. Yani büyük A küçük A çaprazlamasını Ahmet için iki defa yapacağız. Bu çaprazlamayı iki defa yaptığımızda, ikinci defa yaptığımızda sekizinci, dokuzuncu, onuncu karakterler de sağlıklı olacak.
on birinci ve on ikinci karakterler hasta olur. Onun için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bölü on iki burada sağlıklı olma ihtimalini gösterir. Ancak dişi olma ihtimalini de sorduğu için ya erkek ya dişidir. bir bölü ikiyi de çarpacağız. O zaman on bölü on iki çarpı bir bölü iki eşittir beş bölü on iki sonucuna ulaşmış olacağız. Diğer yolumuz ikinci yol. Biraz daha matematik ağırlıklı bir yol. Hepinize şimdiden kolay gelsin.